1960 yılında Konya'nın Çumra ilçesinde yaşayan Abdullah Aksoy, Türkiye'nin ilk eşcinsel seri katili olarak tarihe geçti. Komşuları tarafından acıma duygusuyla bakılan ve iki kez evlenmesine rağmen eşleri tarafından terk edilen biri olarak biliniyordu. Bir gün aynı iş yerinde çalıştığı bir arkadaşını evine davet etti. Bir süre sonra arkadaşına cinsel ilişki teklif etti. Arkadaşı teklifi reddedince Aksoy öfkeyle ona saldırdı. Arkadaşının öldüğünü sanarak cesedi yok etmeye hazırlanırken aslında baygın olan arkadaşından kaçtı ve polis karakoluna sığındı. Mahkeme tarafından 80 gün hapis cezasına çarptırıldı. Hapisten çıktıktan sonra ise geleceğin seri katili ve Çumra canavarı olarak anılacaktı. Aksoy vahşet eylemlerine başladı. Şehir dışından 50'li yaşlardaki erkekleri evine davet edip cinsel ilişki tehdidiyle korkuttu. Direndiklerinde ise onları balta ile öldürüp çukurlara gömdü. 5 yılda 13 kişinin ölümüne neden oldu. 1967'de yakalandı ve idam cezasına çarptırıldı. Mahkeme tarihinden bir hafta önce kendini asmak suretiyle intihar etti.